Rkloun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda ben Furkan. Bugün Promods kirkenes maden yollarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanka yavaş gel lan. Beyaz meleğimizle madenimize armut götürüyoruz işçilerimiz. Acımış armut istediler. Armut götürüyoruz. Kaç tane işçi varsa tam 15 ton armut istediler. 15 ton armut ülkeye yeter lan. Sakin kardeşim. Ya be frenlemeleri falan bir ayarlayamıyorum şu oyunda, yalanı olsun ya. Server kalabalık. 1000 kişiye yakın oyuncu var. 920 mi 930 mu 950 mi ne, o civarlarda bir şey işte. Doluluk oranı var server'ın. Bakalım trafik var mı yok mu şu an ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Yalnız beyaz meleğimiz Volvo'muz da uçarak gidiyor. Helal olsun sana kardeşim. Oğlum, oh my godness man, oh shit man, of çok iyisin be. Tamam, burada bir yavaşla da. Ne haber, ne yapıyorsunuz, hayat nasıl gidiyor? İyi misiniz, kötü müsünüz, nasılsınız? Böyle uyku düzenim allak bullak olmuş durumda. Sabah yatıyorum, akşam kalkıyorum. O yüzden pek video çekemiyorum. İnternetle alakalı sıkıntılar falan da var. Dersler falan filan fistan derken olmay. Yaşamak çok zor, anla misafiriz bu dünyada. Çocukluğumu geri ver bana dünya. Ne güzel söylemiş polemik abimiz. Ziyaretim çocukluğum bu dünyada. Öyle değil lan. Çocukluğumu geri ver bana dünya. Bugün efkar time. Bugün biraz efkarlanıyoruz. Daldı gözlerim benim, bu gözler yazmak çok derin. Köprüde adam var serin. Seri gel. Nasıl bir tır ya? Cenaze arabası gibi yemyeşil. Cenaze rengi. Milletin hiç zevki yok ya. Tır dedim böyle bembeyaz olur melek gibi görüyorsun da. Onun avradını la belasını versin. Fix de yazamayacağız. Server'a daha yeni girdim ya. Geç kanka geç. Tam geç. Geçemiyorsam basarım gaz. O kadar da yavaşlayamam kardeşim. Kusura bakma yani. Evet, fix yazamıyoruz. 258 seconds diyor. Osmanlı git hadi kardeşim ya. Osmanlı yürü da. Hadi hadi Osman yürü. Bu kadar ya. Ettirme fuzili fuzili. Oğlum dönsene lan. Geç reis geç. Motor arıza verdi ya oğlum. Dakika bir girdik tabelaya ya. 258 sekondun geçmesi lazım. Kaç dakika lan 250 sekond? Öyle işte. Yapacak bir şey yok. Biliyor musun yani bu şekil buralarda sürünmeye devam ediyoruz. Ekmek parası kardeş. Ne diyorsun lan gevşek? Para kazanıyoruz be gevşek. Buralarda işte tır eskitiyoruz. Ne yapalım? Para kazanmak zor iş biliyorsun. Ziyaretim. <laughs> Bak bir müzik takılıyor ağzıma, hep onu söylüyorum bir şey bulamayınca ya. Ne olacak bu durum? Tam 1,5 dakika kalmış. Tamam. 1,5 dakika zaten bu trafik ancak çözülür. Sollayan sollayan abi nedir ya? Yürü hadi. Trafiğin çoğu bence madenin köprüsünde ha. Orası hep kanık oluyor ya. Kanka yürü da.
Aa, Samet aşağı uçmuş lan. Ne konuşayım, ne anlatayım, ne yapayım, ne diyeyim, yani nasıl bir eğlenceli olabilirim şu an var ya, öyle böyle nasıl diyeyim, yorgunum ki, böyle keyfim yok ki, nasıl anlatsam böyle size ruh halimi anlatamıyorum da, kelimeler anlatamaz benim ruh halimi. Kardeşim arkam boş gidemiyorsun, hadi daha. Sevdiğim hadi yürü. Dorseyi çıkartamıyorsun da. Adamlar aç aç. Yemek taşıyoruz ya. Allah'a şükür hızlandın ha. Allah Allah ya. Aha, bak ben o içtik anasını 10 saat ineceğiz şimdi ya. Buraya bir bak da. Yuh. Bu kadar kastı ya. Burası nedir lan? Vuh. Azmış. Bir map fızılı fızılı gidiyoruz da. İyi yaptım tabii. Oh be, bakalım burada trafik ne durumda? Ananın nikahı. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim ya? Ben biliyorum daha ya. Ey maşallah. Yine internetim koptu ya. Tövbe estağfurullah ya. Geçme içimden. Aa, ayıp. Hadi dön hadi. Hadi dön lan, dön dön hadi. O kadar gelmeyin, o kadar gelmeyin. <laughs> Burası sıkıştı. Sıkışacağım ya. Kanka arkadaki geçsin diye yapıyorum, yoksa yapmazdım biliyorsun. Arkadaki salağın dorsesi kalmış orada. Ziyaretin geçmişe bakıp buraya da yaşamak çok zor. Kardeşim sen F7 çekmen lazım ya. Sen bekle. Sen bekleyeceksin. Şöyle. Ha, mis cillop. Oh. Bu kadar basit. Sen ne yapıyorsun ya? Adam bildiğin yani ölümüne vurdu. Neyse. Bu video biraz böyle düşük bütçeli <laughs> oldu. Nasıl diyeyim, böyle enerji düşük oldu. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.